Uzun bir aradan sonra mutfağımdan herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yavrucaklarımızın beslenmesi için misler gibi sandviç ekmeği yaptım. O kadar lezzetli ve güzel oldu ki eminim sizler de sürekli yapmak isteyeceksiniz. Hazırlardan kat be kat daha güzel. Bolca hazırlayıp dondurucuya kaldırabilirsiniz. O zaman buyurun hemen tarifimizin yapım aşamasına geçelim. Karıştırma kabımıza 1 su bardağı ılık süt ve 1 su bardağı ılık suyumuzu alalım. Sizler sade su kullanarak da yapabilirsiniz. Süt daha lezzetli olmasını sağlar. Üzerine 1 paket kuru mayamızı ekleyelim. 2 yemek kaşığı tepeleme şeker. İsterseniz 3 yemek kaşığı da kullanabilirsiniz daha şekerli isterseniz. 1 tane bütün yumurta. Sonra sıvı malzemelerimizi güzelce karıştıralım. Sıvı malzemelerimizi karıştırdıktan sonra üzerine hemen ununu ilave edelim. 5 su bardağı artı 1 yemek kaşığı un kullandım. Tabii unun kalitesine ve yumurtanın büyüklüğüne göre bu miktar değişebilir. Unutmadan hemen bir tatlı kaşığı unun üzerine tuzumuzu serpelim ve güzelce yoğuralım. Yumuşak bir hamur yoğurduktan sonra bakın bu aşama oldukça önemli. Üzerine 50 gram eritilmiş tereyağımızı ekleyelim. Tepeleme 1 yemek kaşığı dolusu diyebiliriz. Tereyağını ekledikten sonra tekrar hamurumuzu yoğuralım. Bu aşama oldukça önemli. Mutlaka buna dikkat etmenizi tavsiye ederim. Tekrar hamurumuzu yoğuralım. Hamurumuzu hazırladıktan sonra üzerini kapatıp mayalandıralım. Mayalanma süresi ortamın sıcaklığına göre değişiklik gösterebilir. Hamurumuz 2 katına çıktı mı tamam demektir. Evet, hamurumuz maşallah muhteşem şekilde kabarmış. Bakar mısınız? Hamurumuzun havasını alıp ve daha sonra tezgahımıza hamurun hepsini alalım. Mayalı hamurların mayasını almak oldukça önemli. Tezgaha aldıktan sonra mutlaka biraz yoğuralım ve daha sonra hamurumuzu iki eşit parçaya bölelim. Bir parçasını rulo olarak yuvarlayıp ve daha sonra 6 eşit parçaya bölelim. Sizler sandviç ekmeklerinizi daha büyük veya daha küçük yapabilirsiniz. Evet, kopardığımız parçalardan pürüzsüz bezeler oluşturup tezgahımıza alalım.
Geriye kalan hamurumuzu tekrar 6 eşit parçaya bölüp ve bezeler oluşturalım. Bu hamur ölçüsüyle 12 tane sandviç çıkıyor. Söylemiş olduğum gibi sizler daha büyük veya daha küçük yapabilirsiniz. Tamamen tercihinize kalmış. Bezelerimizi hazırladıktan sonra üzerine nemli bir bezle örtüp 15 dakika bu şekilde dinlendirelim. Mayalı hamurlar dinlendikçe, güzelce mayalandıkça sonuç çok çok daha güzel oluyor. Evet, 15 dakikanın sonunda hemen kontrol edelim. O kadar güzel dinlenmiş ki bakın burada da bir güzel kabarmış. İlk bezeden başlayarak şekil vermeye geçebiliriz. Elimizi hafifçe yağlayıp daha sonra bezemizi 17-18 santim çapında açalım ve şekil verelim. Görmüş olduğunuz gibi şekil vermesi de gerçekten çok kolay. Uçları ortaya doğru birleştirip ve daha sonra kapatalım. Hafifçe elimizle böyle uzunlamasına yuvarlayalım. Bezelerimiz bitinceye kadar elimizi hafifçe yağlayıp ve şekil vermeye devam edelim. Şekil verdikten sonra yağlı kağıt serili fırın tepsimize alalım. Tepsi mayası da oldukça önemli. Hemen üzerini örtüp vaktiniz varsa 45 dakika 1 saat kadar tepsi mayası vermenizi tavsiye ederim. Sonuç her zaman çok daha güzel olacaktır. Evet, benim vaktim vardı. 1 saat kadar beklettim. Bakar mısınız nasıl güzel kabarmışlar? Gerçekten harika görünüyor. Üzeri için bir tane yumurta, 3 yemek kaşığı suyla güzelce çırpalım. Normal orijinal tarifte üzerine sadece su veya süt sürmeniz yeterli. Ben üzerinin daha parlak ve güzel görünmesini istediğim için yumurta kullandım. Sizler kullanmaya da bilirsiniz. Veya yumurtanın sarısını kesinlikle direkt olarak sürmeyin. O zaman da sandviç değil de poğaça görünümlü olacak. Ama bu şekilde yaptığınızda inanılmaz güzel görünecek. Zaten sonucu sizler de görmüş olacaksınız. Önceden ısıtılmış 190-200 derecelik fanlı fırında üzeri nar gibi kızarıncaya kadar pişirelim. Yaklaşık 25 dakikanın sonunda sandviçlerimiz nar gibi kızarmış ve gerçekten muhteşem görünüyor. Yumuşak olması için fırından çıkarır çıkarmaz üzerine bir bezle örtebilirsiniz. Hemen kontrol edelim. Evet, yumuşacık, rengi oldukça parlak ve çok güzel. Altı da gayet güzel kızarmış.
Aradaki farkı görmeniz için hazır sandviçi de göstermek istedim. Bakar mısınız? Sizce hangisi güzel olmuş? Yorum kısmına yazmayı lütfen unutmayın. Soğuduktan sonra kilitli poşetlere doldurup ve dondurucumuza kaldıralım. Sizler saklama kaplarına da doldurabilirsiniz. Bu şekilde çıkarıp çocuklar için beslenmelerine böyle el yapımı lezzetli mi lezzetli sandviçler hazırlayabilirsiniz. Dondurucudan çıkardıktan sonra ister oda ısısında isterseniz mikrodalgada çözdürebilirsiniz. Çocukların böyle bir haftalık sandviç ekmekleri hazır oldu. Hemen dondurucuya kaldıralım. Tabii iki tanesini de sizlere göstermek için ayırdım. İçi de çok güzel pişmiş ve yumuşacık. İçini dilediğiniz malzemelerle doldurup beslenmelerine bırakabilirsiniz. Ben bugün domates kullanmayacağım. Çünkü domates biraz sulandırıyor. Bunun yerine salatalık kullanacağım. Tabii sizler çocuklarınızın damak zevkine göre hazırlayabilirsiniz. Öğlenci olan çocuklara böyle ton balıklı da yapabilirsiniz. O da aşırı lezzetli oluyor. Videomu buraya kadar izlediyseniz nefis sandviçlerim hakkında yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Bir tanesini de dilimleyeyim. Daha yakından hamurunun dokusunu ne kadar güzel olduğunu yakından göstereyim. Bakın hamurumuz güzelce mayalanıp ve tepsi mayası da verdiğimiz için gerçekten muazzam olmuş. Bunu bir yaptınız mı bir daha vazgeçemeyeceksiniz. Bugün de sizlerle bir tarifin daha sonuna geldik. Kanalımda birçok tarif bulabilirsiniz. Ekmek ve poğaça tariflerim fazlasıyla var. Videonun alt kısmına linkini bırakacağım. Oradan hemen ulaşabilirsiniz. Yeni tariflerimden hemen haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup ve daha sonra bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni tariflerle görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Evinizden huzur, mutfağınızdan yemek kokusu, masanızdan sevdikleriniz eksik olmasın. Hoşça kalın, sevgiyle.